Tüm yarışmacılar uyandıktan sonra Ütopyalıları çok heyecanlandıracak sürpriz bir mektup geliyor. Kaan'ın okuduğu mektup sonrasında Ütopya'da büyük bir sevinç yaşanıyor.
Sevgili Ütopyalılar, Ramazan Bayramı dolayısıyla bütün Ütopyalılar gün içinde görüntülü konuşma yaparak aileleriyle bayramlaşabileceklerdir. İyi bayramlar.
Babamı 7 aydır görmüyorum. Çok iyi oldu.
Uzun süredir sevdiklerinden uzak kalan Ütopyalılar görüntülü konuşmalarla hasret giderecekler. Bilgisayarın başına oturan ilk isim Murat oluyor. Murat'ı evde kalabalık bir grup bekliyor.
Bayram mübarek olsun dayı. Bayram mübarek olsun hayatım.
Ah, hepinizin bayramı mübarek olsun. Anne.
Oğlum bayram mübarek olsun.
Sağ ol anam. Senin de bayramın mübarek olsun. Hatun, Hatun neredesin? Hatun neredesin? Öpüyorum. Öpüyorum. Kendinize iyi bakın.
Murat'ın ardından Semih ailesiyle görüşürken babası oğluna tarz önerilerinde bulunuyor.
Reis şuralarını bir düzelt ya.
Ya şey yaparım ya, bakarım.
Topla ya şuralarını topla. Bütün herkes öyle seviyor seni.
Tamam da yani.
Semih'in babası oğlunun grup arkadaşlarına selam yollamayı da unutmuyor.
Murat Usta'ya, Altar'a. Usta diyor da babam sana da.
Murat abi mi?
Ha, usta diyor babam sana da Murat Usta'ya, Altar'a, Kuretülay'ına, Dile'ye, Kaan'a.
Bahadır'a çok selam söyle. Bahadır'a.
Semih'ten sonra bilgisayar başına oturan Tuncay'ı güzel bir sürpriz bekliyor.
Ne karar verirsen arkandayız annem, tamam mı?
Tamam tamam. Sen ne yapıyorsun? Nasılsın?
Vallahi ne yapak, uğraşıyoruz. Bak sünnet ettirdik.
Aa! Atlan! Gitti mi? Ne yapıyorsun? Nasılsın?
Tuncay'dan sonra sıra Altar'da. Ailesiyle görüşürken Altar'ın mutluluğu gözlerinden okunuyor.
Sizin hiçbir sıkıntınız yok. Maşallah çok iyisiniz. Vallahi babam gençleşmiş ya. <laughs> Vallahi ne güzel yüzünüz gülüyor. Ben gittim diye mi böyle oldu? <laughs> Şaka yapıyorum.
Ellerinizden öpüyorum, bay bay. Keşke kapanmasa, böyle sabaha kadar devam etse.
Son günlerde yoluna nasıl devam edeceği konusunda ciddi kararlar alan Serkan ailesinden tam destek alıyor.
Akıllı ve mantıklı bir insansın. Her şeyin üstesinden geleceğinden eminim.
Tamam amcacığım, bunu unutmuyorum.
Kuretülen ise babasıyla telefonda konuşarak bayramlaşıyor.
Bu bayram değişik bayram yaşıyoruz. Bugün de nöbetçiyim, bu kadar olur. Ben markette, annem evde böyle ayrı ayrı bayramlaşıyoruz böyle.
Ailesini gören Yıldız duygusal anlar yaşıyor.
Anne.
Ay annesi benim. Canım benim. Aşkım benim.
Yılmaz, aşkım nasılsın? Özledin mi teyzeyi?
Evet.
Evet, ben de seni özledim.
Zor günler yaşayan bir diğer isim olan Meral de ailesinin güler yüzüyle moral buluyor.
Anne.
Aşkım.
Ne yapıyorsun?
Bebeğim benim. İyi bayramlar.
İyi bayramlar anneciğim.
Meral'in ardından Buket de ailesine telefon açıyor.
Bu kadar zorluk çektim, artık bunun ödülünü almak istiyorum sanırım.
Canım hele bir dışarı çık, hele bir dışarı çık. İnşallah gönlümüz istiyor ki senin finale kadar gitmeni. Ama olursa çok güzel olur bizim için. Olmazsa hayırlısı.
İnşallah. Aynen.
Yemek yemiyorsun diye deden kızıyor. Yemek yiyor, ezilmiyor. Ben çok üzülüyorum yemek yemiyor diye.
İşte ben sizi düşünmekten...
Kapatıyor herhalde.
Annesini, halasını ve babaannesini gören Dilay gözyaşlarını tutamıyor.
Anne! Nasılsın? Ya.
Bebeğim, kurban olurum.
Ya ağlamayacağım ya.
Ağlama anne. Kuzucuğum.
Aa, halam da oradaymış. Tamam.
Bir tanem.
Tamam, çok iyiyim ben.
Kendini ezdirme fazla.
Yok tamam babaannem, halam. Ay ya vedalaşalım. Anne seni çok seviyorum.
Noyan'a ailesi tam destek veriyor.
Seni çok seviyorum. Seninle gerçekten çok gurur duyuyorum. İyi ki senin gibi bir kardeşim var. Çok mutluyum senin gibi bir kardeşe sahip olduğum.
Ağlama ama.
Evet, orası bir yarışma programı ama yarışırken insani değerlerini unutmadan yarışmak, insani vasıflarını unutmadan yarışmak ve adil ve centilmen bir şekilde yarışmak çok önemli.
Ütopya'ya döndükten sonra Tuncay'dan beklediği desteği göremeyerek zor günler yaşayan Pınar'a annesi tavsiyelerde bulunuyor.
Bebeğim, bebeğim, güzel kızım, sakın, sakın, duyuyor musun beni?
Duyuyorum.
Sakın ağlama. Mutluluk gözyaşların olsun güzel kızım. Seni seviyorum, bak ne diyeceğim Pınar'cığım. Teksin ama isterse insanlar utanıp senin yanına gelenleri de geri çevirme bu saatten sonra. Ne demek istediğimi anladın mı? Aman fıstıktan uzak dur, rica ediyorum, cildin yağlanmasın.
Biliyorum.
Uzun bir aradan sonra eşini ve kızını karşısında gören Raşit ağlamamak için kendini tutmaya çalışsa da başarılı olamıyor.
Babacığım, Ela.
Efendim?
İyi bayramlar babacığım.
Hı?
İyi bayramlar.
Sana da.
Bayram kutlu olsun babacığım.
What would I do without your smart mouth? Drawing me in and you kick me out. You got my head.
Babayı öpmek ister misin? E tamam, ağlama o zaman. Seni çok seviyorum babacığım. Kocaman da bir öpücük at hadi. Böyle görmesin baba seni, hadi.
'Cause I give you all of me.
Seni çok seviyorum babacığım.
Sen çok
I give you all of me, and you give me all of you. Oh.
Çağlar sevdikleriyle görüşürken duygusal anlar yaşanıyor.
Seni çok seviyoruz.
Ben de sizleri çok seviyorum, çok özledim.
Biz de seni çok özledik.
Annem ağlama. Ağlama oğlum.
Yok yok, iyi.
Sen hep böyle ilerle, dürüst git. Emin ol, sen şimdiden kazandın zaten.
Allah razı olsun.
Eğlensen de olur, sen kazandın zaten.
Sağ ol abi.
Oğlu için endişelenen annesi Çağlar'a önerilerde bulunuyor.
Kendine dikkat et baba.
Allah razı olsun.
Sağ olun. Sen bir şey yemiyor musun annem? Paran yok mu?
Yemek konusunda yapamıyorum fazla.
Ya kıyma al anneciğim, birazcık kavur onu.
Yani arkadaşlar sağ olsun. Şimdi arkadaşlar sağ olsunlar, yardımcı oluyorlar o konuda.
Seni çok seviyoruz. Ağlama, kurban olayım ben.
Allah razı olsun.